Ben bugün paylaştığım videoda ne dediğimi bir kez daha söylemek istiyorum. Bir kez daha duyurmak istiyorum. Şimdi az çok bir şekilde kitlelere hitap eden bir insanız. Radyomuzsunuz. Buradan ben radyoya dönen sizlere seslenince haliyle kıymet verip zaman zaman röportaj yapanlar da
Merhaba arkadaşlar.
kabul
Bugün doğadayız. Her zaman olduğu gibi memleketimizdeyiz arkadaşlar. Doğadayız. Birazdan sizlere çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar.
gitmek ister misin?
Belki birkaç kişi biliyordur göstereceğim şeyi. Patatesin içerisinde yumurta pişireceğiz arkadaşlar.
Öncesi
Şimdi başlayacağız. Şöyle ateşimiz yandı, çayımızı koyduk. Şöyle.
gitmek istemem.
Arkadaşlar bu bizim Afyon'umuzun, köyümüzün has patatesi.
Anı yaşamayı seviyorum. Şu anı seviyorum. Bunu da neden söylüyorum?
Meşhur Afyon patatesi.
Ya şimdi çocukluğumdan bu tarafa geldim.
Şöyle patatesimizi şu şekilde şöyle
Bir sürü mesele bitmiş, bir sürü badire atlatılmış.
koyacağız.
Çocukluğa döndüğüm zaman e, kırklı yaşlara gelinceye kadar her şey güllük gülistanlık olmayacak ki.
Şöyle oyuyoruz şöyle. Yavaş. Şöyle oyuyoruz.
Bir ton sıkıntıyı bir daha yaşayacaksın. Bir ton çile, bir ton tecrübe.
Şöyle kabuğumuzu meydana çıkarttık arkadaşlar.
Bugün iyi be.
Sonra şu şekilde yapıyoruz.
Anı yaşamak iyi.
Sonra bunu atıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunları da birazdan telde pişirip cips yapacağız. Bunları da ince ince şey yapıyorum. Patates bizim kendimizin yetiştirdiğimiz patates arkadaşlar. Her şey doğal buradaki. Şu şekilde oyuyoruz. Evet arkadaşlar, patatesimizi gördüğünüz şekilde oyduk. Çok güzel. Aa, çok güzel bir şey meydana çıktı. Gözüme duman gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle yapıyoruz bakın. Bıçağımızla şöyle. Şöyle keselim. Şöyle bir kap şeklinde alsın. Çukurlaştıralım biraz. Şöyle.
Kalıbımız tamam arkadaşlar. Bu şekilde. Çay kaşığı neredeydi? Evet arkadaşlar, şöyle tabanını düzeltiyoruz. Şu şekilde. Evet. Bunu birazdan arkadaşlar ateşe koyup içerisine yumurtayı kırıp yumurtamızı e, baharat vesaire süslemeleri yapacağız. Ondan sonra bakacağız. Benim de bu ilk de ilk kez deneyişim arkadaşlar. E, YouTube'da görmüştüm daha önce böyle bir şey yapıldığını. Birazdan deneyip göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ateşimiz köz oldu. Birazdan e, yumurtayı kıracağız arkadaşlar. Patatesimizi oyduk. Gördüğünüz gibi az önceki. Şimdi yumurtamızı kıracağız arkadaşlar içerisinde. Deneyeceğiz. Pişecek mi bakalım. Şöyle bir yumurtamızı kırdık. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle. Bakın. Acaba bir tane daha mı kırsak ki? Bir tane daha kıralım. Yetmedi. Bunu da şöyle. Yumurtamız tamam. Biraz taştı. Ateşe koyacağız. Baharatını yapalım. Sonra bir karıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel olacak inşallah. Bu biberimiz. Birazdan tuzumuzu da atarız. Şöyle. Bakın. Ateşi şöyle oturtturacağız. Şurası tam buna göre. Böyle gömelim. Kenarlarını kaplasın ateş. Köz olsun ki. Şurada kahvemizi karıştıralım. Her şey doğal arkadaşlar burada. Kahvemiz bile doğal yani. Kahvemiz bile çaydanlıkta. Kaşığımız, her şeyimiz doğal arkadaşlar. Şu şekilde yumurtamızı bir karıştıralım.
Görüyorsunuz yumurtamız. Şöyle karıştırıyoruz. Karabiberi dökeceğiz birazdan arkadaşlar. Karabiberimiz de var. Yumurtamız en fazla on beş dakikaya kadar hazır olacak inşallah. Şöyle iyicene katkılı olsun. Evet arkadaşlar, şu an yumurtamız hazır. Pişmeye bıraktık. on beş dakika kadar pişecek inşallah. Bu şekilde közü kenarlarına itelim ki ateşten faydasını alsın. <coughs> Kahvemizi de karıştıralım. Güzel bir kahve olacak.